Lan oğlum harbi koskocaman market kapandı. Harbi gel hadi istediğimiz şeyi atıştıralım. Çok eğleneceğiz çok. Ha ha ha. Mal hadi gel daha çok işimiz var. Lan bu cipsin tadı çok iyi, gel tadına bak. Oğlum her şey bize kaldı, sen tek o cipse mi takıldın? Çünkü çok güzel. Neyse ben dondurma bakmaya gidiyorum. Tamam bekle ben de geliyorum. Oğlum 70 lira ben bedava alıyorum haha. Bak da neler var. Gazozlar varmış, alırım bir tane. Acaba içki var mı? Oğlum ne yaşıyorsun, ne içkisi? Şaka lan şaka. Komik mi zannediyorsun kendini? Eyvah. Ne işimiz var lan bu saatte?